Evet, bugün kontrol hastalarımızdan bir tanesi. Çok tatlı. Bütün dediklerimizi de yaptı. Gerçekten kilo almadı. Biraz spor da yaptı. Ve korudu. Masajını yaptı. Aslında tam koronavirüsün aktif olduğu dönemde iyileştin. üç Mart ameliyat tarihi. Ab crackleri mükemmel. üç litrelik bir Vaser. Biraz da popo yağ transferi yaptık. Şöyle gösterelim. Bel kavisimiz hiç yoktu. Çok da güzel oldu. Yani karnı şu anda inanılmaz güzel. Biraz daha spor yaparsa eğer çok daha güzel olacak. Aslında ab crackleri zaten çok belirgin. Alt karın mükemmel. Kimse anlamamış bu arada ameliyat olduğunu. O da ayrı bir güzellik. Herkes spor yaptığını zannetmiş. Koronavirüsü <laughs> Mart, Nisan, Mayıs'ta. Benim için çok iyi. Mükemmel ab crackler. Tam kadında istediğimiz ab crack tipi. Hatta biraz sporda gerçekten iyi yapınca normalde ona pekler yapılmadı. Six pack veya four pack ama kendi pekleri bile görünür hale gelmiş. Gerçekten kutluyorum. Hastamızı da kendimi de. <laughs>